Hem hayat böyle değil mi? Bir inersin bir çıkarsın.
Peki nerede kalıyorsunuz şimdi?
Bir arkadaşım var. Ama ev bakıyorum. Bulur bulmaz da taşınacağım.
Sitare Hanım, bakın. Ben gerçekten böyle olsun istemezdim. Yani...
Sen beni düşünme ki var çocuk. Sen elinden gelen fazlasını yaptın zaten. Bu hayatta kimse senin kadar düşünmedi beni. Evini açtın. O Vedat manyağından korudun. Daha ne yapacaktın?
Tam tahmin ettiğim gibi. Aklı sıra bizi yiyecek.